Oo, <laughs> Murat'cığım geldin mi? Gel gel.
Hayırdır Mesut? Ne oluyor?
Kutlama yapıyoruz. Mesut kardeşimiz manita yapmış kendine.
Ohohoho! Mesut, yıllardır bu anı bekliyorduk, şaşkınız. Tebrik ediyorum.
Çok sağ ol Murat abi. Bakalım mutluyuz şimdilik.
Ama işte elim boş geldim oğlum. Söylesene la. Gelirken bir tane hediye alırdım ben sana. Haberimiz yok ki Mesut.
Efendim?
Anaya babaya haber verdin mi? Gerçi şimdi evde bayram havası var tabii. <laughs> Annenin kafasındaki bütün sorular ne oldu? Cevaplandı. Bütün pürüzler giderildi. Dümdüz oldu böyle. Düpedüz oldu her şey. Straight yani.
Abi onlar ama biliyorlar zaten.
La gerçi gelirken bak radyoda anons yapılmıştı ya. Mesut sevgili yapmış diye de ben o Mesut'un senin olduğuna ihtimal bile vermedim ya la.
Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Dalga yok, dalga yok Mesut. Türkiye olarak böyle bir olayı yirmi yılda bir görüyoruz. Ülkecenak ne kadar şaşkınız, ne kadar sevinçliyiz. İnanamazsın ya la.
Murat, ayıp oluyor ama.
Ben de onu diyorum işte Rüstem abi, ayıp ya. Sen bilim adamısın, kalkmışsın İsviçre'den buraya geliyorsun. Niye? Şanslı kızı incelemeye. O ne kullanıyorsa onlar da ondan kullanacaklarmış. Böylelikle Maya takviminin de gerçekliği ispatlanmış oldu. Çünkü mucizelerden bir tanesi Mesut'un sevgili bulmasıymış abi. yirmi bir Aralık iki bin on ikiyi beklemeden esnaftan kıyameti görecekmişiz Mesut. Mesut! Bu arada uzaylılar Hubble teleskobuna mesaj geçmiş. Üç ışık yılıdır bu anı bekliyorduk diyorlar lan. Yenge mutlaka çay yapsın. Dünyayı ilk istilaya geldiğimizde mutlaka uğrayacağız. Susamlı bisküvit de yapsın dediler. <laughs>
Ne yapıyorsun Murat? Ayıp. Çok ayıp. Vallahi ayıp. Ayıp.
El kadar çocuğun mutluluğunu kıskandın ya la Cemcir. Demediğini bırakmadım bebeğe. Yalnızlıktan oluyor işte Cemcir. Yalnızsın, yanlışsın, yanmışsın, su dökenin yok Cemcir. Kendi kendini kuruttun ya la. Kendi kendine konuşuyorsun Cemcir. Odana çık. Haklıyım, çıkayım. Mesut, kardeşim gelsene şöyle bir otur. Fıtı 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 fıtı. Ee, Mesut'cum şimdi tekrardan tebrik ediyorum. Oğlum otur. La vallahi senin adına çok mutluyuz, çok sevinçliyiz la.
Senin sevinmen böyle oluyorsa hiç sevinme abi. Mesaj attım kıza ayrılalım diye.
Yapma. Benim yüzümden mi? Ne yaptın be oğlum? Bir de ne yaptın lan? Cep telefonu mesajıyla ayrılınmaz. Karşındaki de insan.
Vallahi sen öyle şeyler söyleyince dedim ben yapamayacağım herhalde. Kız da üzmeyeyim. Gitti gül gibi kız.
Ya dedim tabii şimdi demedim değil yani. De şoktaydım yani. Mesut senden böyle bir şey hiç beklemiyorduk yani. Hayır tamam on numara beş yıldız hareket. Lan, lan sen var ya sen yere. O anlamda değil Mesut. Tamam biraz aşırı tepki vermiş olabilirim, kabul ediyorum. Fakat sen de beni tanıyorsun işte oğlum. Yani içimi dışımı biliyorsun Mesut. Aşkınla olan biten her şeyin en başından sonuna kadar şahidisin oğlum sen. Şurada az laf dinlemedim bak, her şeyi görüyorum ben. Gözümden kaçmaz Mesut. İşler güçler şu ara zaten biraz karışık. Başımız sonumuz ne olacak belli değil. Serde yalnızlık var işte oğlum, anla da. Onu kafaya taktım ben demek ki yani. Ahmet haricindeki herkesi ben mutsuz diye kodladığım için kendime teselli edebiliyordum. Ama seni mutlu Mesut görünce işte benim bir şonlar attı Mesut.
Kusura bakma Mesut. Otomatik sigortayı ben henüz geçemedim yani. Hala bir buçukluk kablo, hala bozuk para yani.
Ama mutluydum be abi.
Mutluydum abi yok. Mutlusun sen, mutlu kal. Bak tekrar senden özür diliyorum Mesut'cum. Fakat sırf sen değil, şu enerjiyle karşıma bu ara kim çıkarsa cızz yani. Devreler cızz yani. Karadenizliyiz la, kan atıyor yani. Ondan sonra işte gelsin pişmanlıklar, özür dilemeler. Yeri gelmişken tekrar özür diliyorum Mesut. Boşluktayım ya onda. Boşluk duygusu işte Mesut bu. Ben kendimi işime vereyim ya. Vallahi bak. Sen de şu kızı acilen ara, özür dile. Bunların hepsi Murat abinin suçu de. Benim yüzümden oldu de. Yani Murat abi bana at işte oğlum suçu. Anladın? <coughs>
Abi.
Heh.
Bir de şöyle yan yana bir fotoğraf çektirip mesaja koyayım mı?
Hadi madem.
Şimdi biz bununla tanışırken ben hep Ahmetleri, Muratları tanıyorum dedim de.
Lan köfte, sen benim adımı kullanıp kız mı tavlıyorsun?
Kullanıyoruz da bir işe yaramıyor ki abi. Allah'tan Ahmet Kural hayranı kız.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar